Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Abi resimde gördüğüm yoğurtlu bir şey yapıyor musun? Çiğ köfte falan yapıyor musun?
Yapıyoruz kardeşim benim.
Abi ben sana yoğurt getirdim ama benimki şu yoğurtlardan, çilekli yoğurt.
Oğlum bu ne lan? Ne saçmalıyorsun ya, Allah aşkına git ya.
Yoğurt abi. Bak üstünde yoğurt. Abi bak üstünde yoğurt yazıyor koskoca. Yoğurt. Yoğurt yazmıyor mu?
Ya oğlum.
Abi bana yapar mısın? Acilinden bir çilekli yoğurtlu bana çiğ köfte yap.
Ya ne günlere kaldık ya. Yemin ederim ne günlere kaldık ya.
Onun parasını da alacağım senden ha. 13 lira verdim ben ona.
Bana ne lan, Allah Allah. Onun parasını alacakmış. Acatayım mı?
Abi atma ya. Atma dedim abi.
Marlatıyorum.
At abi. Abi yıllardır hep domatesi bir tane neden koyuyorsun? Çok merak ediyorum.
Ya
Doritos, ha Doritos da koy abi. Abi o yoğurdu bol dök. İçinde bırakma. Bak ay.
pardon.
Maşallah maşallah. Ya ne kadar iğrenç bir adamsın sen ya. Güzel mi tadı?
Çok güzel.
Çok güzel oluyor.
Al kardeşim.
Abi sana zahmet ilk tadımını sen tadar mısın? Sana bir şey olmasa ben yiyeceğim. <laughs> Sana bir şey olmazsa ben yiyeceğim. Az bir tane yer misin?
Yemezsen adam değilsin.
Tamam ye. Nasıl olmuş abi?
Muazzam bir tadı var.
Yemin et.
Vallahi. Ha.
Tamam abi ben de yiyorum.
Be.
Vereceğim.